İlginç olay, Aydın Karacasu'da yaşandı. Edinilen bilgiye göre, eşiyle yaşadığı anlaşmazlık nedeniyle bir süredir ayrı yaşayan C.B. isimli adam, salon tutarak yeni eşi olacak kişiyle düğün yaptı. Damadın yakınlarının katıldığı düğünde iddiaya göre damat eski eşinden resmen boşanmadığı için nikah merasimi yapılmadı. İddiaya göre, düğün sonrası bir meseleden dolayı tartışıp birbirinden şikayetçi olan aile, karakolda kadın ismiyle tanıdıkları gelinin resmiyetteki ismi erkek çıkınca şaşkına döndü. Gelinlik giyip karacasulu adamla evlenen şahsın kadın değil erkek olduğu iddiası ortalığı karıştırdı. İddialar üzerine düğün yapan damat CB ile erkek olduğu halde gelinlik giyip CB ile evlendiği ileri sürülen iyi, takma adlı MK'nin ilçeden ayrılıp izlerini kaybettirdiği öğrenildi. CB ile Yi, takma adıyla tanınan çiftin sosyal medyada paylaşılan düğün fotoğrafı ve videolar en çok ilgi çeken paylaşımlar arasında yer aldı. İkilinin paylaşımında, Karacasu Belediyesi düğün salonunda yaptıkları düğünde, İzmirli olarak tanınan ve gelinlik giyen İ, takma adlı MK ile damat CB'nin yaptıkları düğünde İbrahim Tatlıses'in, seviyorum kimene. Oyar benim kimene, türküsü ile davetlilerin önünde oynadıkları görüldü. ikilinin düğünden sonra ortak kullandıkları sosyal medya hesaplarından düğün fotoğrafları ile videoları paylaştıkları görüldü. Bir süre önce evli olduğu kadın tarafından terk edildiği öğrenilen C.B.'nin ilginç düğünü Karacasu ve Aydın'da günün konusu haline gelirken, C.B. ile resmi nikahlı karısının birbirlerine karşılıklı olarak boşanma davası açtığı öğrenildi.